Hangi alışkanlığın çoğu zaman masum görünen ancak bir beyin doktoru olarak beni dehşete düşüren bir şekilde inme riskinizi bir gecede artırabileceğini biliyor musunuz? Belki de bu alışkanlık her akşam farkında olmadan yaptığınız bir şeydir. Küçük bir detaydır ama beyninize ve damarlarınıza büyük bir yük bindirir. Bir düşünün, gecenin sessizliğinde bedeniniz dinlenirken içten içe bir fırtınanın temelleri atılıyor olabilir mi? Her yıl binlerce insan inmenin yıkıcı etkileriyle yüzleşmek zorunda kalıyor. Sevdiklerini tanımakta zorlanmak, en basit günlük işleri bile yapamaz hale gelmek, bir zamanlar hayat dolu olan bir bedenin aniden yavaşlaması. Bu sadece fiziksel bir felaket değil, aynı zamanda ruhsal ve duygusal bir yıkımdır. Ve en üzücü yanı da bu felaketin kapısını aralayan anahtarın sizin elinizde değiştirebileceğiniz bir alışkanlıkta gizli olabilmesidir. Peki nedir bu sır? Çoğumuzun göz ardı ettiği, belki de bana bir şey olmaz diye düşündüğü o tehlikeli davranış nedir? İşte bu videoda bir beyin doktoru olarak yılların tecrübesiyle gördüğüm inme riskini şaşırtıcı derecede artıran o alışkanlığı tüm açıklığıyla konuşacağız. Ayrıca beyninizi korumak, kaliteli bir yaşam sürmek ve inme riskini en aza indirmek için atabileceğiniz basit, etkili adımları da keşfedeceğiz. Sakın ayrılmayın. Çünkü videonun sonuna kadar izlediğinizde sizi gerçekten şaşırtacak bir bilgiyle karşılaşacaksınız. Pekala, hazırsanız beni bir beyin doktoru olarak en çok endişelendiren ve inme riskini bir gecede yükseltebilecek o alışkanlığa geçelim. Bu, çoğumuzun hafife aldığı, modern hayatın getirdiği bir normale dönüştürdüğümüz bir durum. Yetersiz ve düzensiz uyku alışkanlığı. Özellikle de sürekli olarak geç saatlere kadar ayakta kalmak, uykunuzdan kısmak veya uykunuzu bölen etkenlere göz yummak. Bu, sandığınızdan çok daha tehlikeli. Düşünün, akşama kadar çalışmış, yorulmuş bir bedenin ve zihnin tek ihtiyacı nedir? Dinlenmek, kendini onarmak, yenilenmek değil mi? İşte uyku, beyninizin ve tüm organlarınızın adeta bir bakım molasıdır. Uyku sırasında beyniniz gün içinde biriken toksinleri temizler, hücreler kendini yeniler, kan damarları gevşer ve tüm sistemler adeta bir fabrika ayarına döner. Peki biz ne yapıyoruz? Bazen bir televizyon dizisi için, bazen komşuya gelen misafirler yüzünden, bazen de sadece uykum gelmiyor bahanesiyle bu hayati molayı çalıyoruz.
Hele ki ilerleyen yaşlarda bu alışkanlıkların bedeli çok daha ağır olabiliyor. Uyku eksikliği veya kalitesiz uyku vücudunuzda sessizce bir dizi olumsuz reaksiyonu tetikler. Öncelikle kan basıncınız yükselir. Gece boyunca normalde düşmesi gereken kan basıncı yeterli uyku alamadığınızda yüksek seyreder. Bu durum damarlarınız üzerinde sürekli bir baskı oluşturur. Sanki bir su hortumunun içindeki basınç sürekli yüksek tutuluyormuş gibi düşünün. Zamanla hortumun duvarları zayıflar, incelir ve en küçük bir zorlamada patlama riski artar. Beynimizdeki damarlar da aynı şekilde. Yüksek kan basıncı beyin damarlarınızın duvarlarına zarar verir, onları sertleştirir ve pıhtı oluşumu riskini artırır. Bir diğer önemli etki ise iltihaplanmadır. Yetersiz uyku, vücudunuzda kronik iltihabı körükler. İltihaplanma, atardamarlarınızın iç yüzeyinde plak birikmesine yol açan bir süreçtir. Bu plaklar zamanla büyüyebilir, damarı daraltabilir ve hatta koparak bir pıhtı oluşturabilir. Bu pıhtı beyne ulaştığında ise maalesef inmeye neden olur. Gördüğünüz gibi bir gecelik uykusuzluk bile vücudunuzdaki stres hormonlarını artırarak bu iltihabi süreci hızlandırabilir. Ayrıca uyku eksikliği insülin direncini artırabilir ve kan şekeri seviyelerini dengesizleştirebilir. Şeker hastalığı zaten başlı başına bir inme risk faktörüdür. Yetersiz uykuyla bu risk katlanarak artar. Vücudunuzun şekerleri işleme yeteneği bozulur, kan damarlarınız daha fazla zarar görür ve pıhtılaşma eğilimi artar. Peki ne yapmalıyız? Bu alışkanlıktan nasıl kurtuluruz? İlk ve en önemli adım uykuyu bir lüks değil, bir zorunluluk olarak görmektir. Kendinize her gece 7 ila 9 saat kaliteli uyku için zaman ayırın. Bu sadece yatağa uzanmak anlamına gelmez. Bu gerçekten dinlendirici bir uyku çekmek demektir. Bunun için basit ama etkili bazı adımlar atabilirsiniz. Öncelikle her gün aynı saatte yatağa girmeye ve aynı saatte kalkmaya çalışın. Hatta hafta sonları bile. Bu vücudunuzun biyolojik saatini düzenler ve kaliteli uykuya geçişi kolaylaştırır. Bir rutin oluşturmak beyninize şimdi dinlenme zamanı sinyalini verir. Akşam yemeğinizi çok geç saatlere bırakmamaya özen gösterin ve yatmadan en az 2-3 saat önce ağır yemekler yemekten kaçının. Sindirim sisteminizin gece boyu çalışması uykunuzun kalitesini düşürecektir. İkinci olarak, yatmadan önce kafein ve alkol tüketimini sınırlayın. Akşam çayınız veya kahveniz keyifli olabilir ama bunların uyku düzeniniz üzerindeki yıkıcı etkilerini unutmayın.
Alkollü içecekler başta uykuya dalmanıza yardımcı gibi görünse de gecenin ilerleyen saatlerinde uykuyu böler ve kalitesini düşürür. Üçüncüsü, yatak odanızı bir uyku tapınağına dönüştürün. Odanızın karanlık, sessiz ve serin olduğundan emin olun. Telefonunuzu, tabletinizi veya televizyonunuzu yatak odanızdan çıkarın. Mavi ışık yayan ekranlar melatonin hormonunun salgılanmasını engeller ve uykuyu geciktirir. Yatmadan en az bir saat önce tüm ekranlara veda edin ve bunun yerine kitap okuyun. Hafif bir müzik dinleyin veya sakinleştirici bir bitki çayı ıhlamur gibi yudumlayın. Unutmayın, bu sadece bir alışkanlık değil, sağlığınız için attığınız en büyük adımlardan biri. Gecelerimizi feda ettiğimiz o dizi, o sosyal medya akışı veya o bitmeyen endişeler aslında beynimizden ve bedenimizden çalınan değerli zamanlar. Bu basit adımları hayatınıza dahil ettiğinizde sadece inme riskinizi azaltmakla kalmayacak, aynı zamanda gün içinde daha enerjik, daha zinde ve daha mutlu hissedeceksiniz. Şimdi bu temel adımı konuştuktan sonra inme riskini azaltmak ve genel beyin sağlığınızı korumak için atabileceğimiz diğer önemli adımlara geçelim. Evet, kaliteli uykunun ne kadar hayati olduğunu ve küçük değişikliklerle nasıl büyük farklar yaratabileceğimizi konuştuk. Şimdi ise inme riskini en aza indirmek ve beynimizi genç tutmak için hayatımıza katabileceğimiz diğer alışkanlıklara derinlemesine bakalım. Bu alışkanlıklar birbiriyle bağlantılıdır ve bir bütün olarak uygulandığında adeta bir koruma kalkanı oluştururlar. Düşünün, beyniniz vücudunuzun en çok enerji tüketen organıdır ve düzgün çalışabilmesi için sürekli ve kaliteli bir yakıta ihtiyaç duyar. Bu yakıtın en önemli bileşenlerinden biri de su. Bu yüzden ikinci önemli alışkanlığımız yeterli su tüketimi. Çoğumuzun günlük koşuşturmasında unuttuğu veya önemsemediği bir detaydır bu. Oysa yaş ilerledikçe susuzluk hissimiz azalır ve farkında olmadan dehidrasyon yaşayabiliriz. Yeterince su içmemek kanınızın daha yoğun olmasına neden olur. Yoğun kan damarlarınızda daha yavaş akar ve pıhtılaşma olasılığını artırır. Bu, özellikle gece boyunca uzun süreli susuzluk yaşandığında daha da riskli hale gelir. Kanın pıhtılaşması, damar tıkanıklığına ve dolayısıyla inmeye zemin hazırlar. Günde en az 8 ila 10 bardak su içmeyi hedefleyin. Suyunuzu yanınızda taşıyın, hatırlatıcılar kurun. Çay, kahve veya gazlı içecekler suyun yerini tutmaz. Hatta bazıları vücuttan su atımını artırabilir.
Bir bardak suyu sabah uyanır uyanmaz içmek, güne iyi bir başlangıç yapmanızı sağlar. Yemeklerden önce ve aralarında su içmek hem su alımınızı artırır hem de bazen açlık sandığımız şeyin aslında susuzluk olduğunu anlamamıza yardımcı olur. Şimdi gelelim üçüncü önemli alışkanlığa. Dengeli ve kalp dostu beslenme. Beyniniz için en iyi yakıt, işlenmiş gıdalardan, aşırı tuzdan ve kötü yağlardan arındırılmış doğal besinlerdir. Akdeniz diyeti bu konuda altın standartlardan biridir. Bol miktarda sebze, meyve, tam tahıllar, sağlıklı yağlar, zeytinyağı gibi ve yeterli protein tüketmek beyin damarlarınızın sağlığını korumanın anahtarıdır. Özellikle balık, ceviz, badem gibi omega 3 açısından zengin gıdalar beyin sağlığınız için vazgeçilmezdir. Omega 3 yağ asitleri iltihabı azaltır ve kan damarlarınızın esnekliğini artırır. Tabağınızı renkli sebzelerle doldurun. Kırmızı, yeşil, mor. Her rengin ayrı bir faydası vardır. İşlenmiş etlerden, hazır gıdalardan ve tatlılardan uzak durmaya çalışın. Bunlar kan şekerinizi aniden yükselterek ve damarlarınıza zarar vererek inme riskinizi artırabilir. Evde yemek pişirmek, ne yediğinizi kontrol etmenin en iyi yoludur. Mutfakta geçireceğiniz zamanı bir angarya olarak değil, kendinize ve sevdiklerinize yaptığınız bir yatırım olarak görün. Tuz tüketimini azaltmak da çok önemli. Hazır gıdalardaki gizli tuz oranına dikkat edin ve yemeklerinize tuz yerine baharatlarla lezzet katmayı deneyin. Kalbinizi koruyan her yiyecek beyninizi de korur. Dördüncü olarak düzenli fiziksel aktiviteyi hayatınızın bir parçası haline getirin. Bu, maraton koşmak anlamına gelmiyor. Haftada en az 150 dakika orta yoğunlukta egzersiz, yani günlük yaklaşık yarım saat tempolu yürüyüş bile mucizeler yaratabilir. Yürüyüş, dans, bahçe işleri, hafif yoga. Sevdiğiniz bir şeyi bulun ve onu düzenli hale getirin. Fiziksel aktivite kan basıncınızı düşürür, kan şekerinizi dengeler, kolesterol seviyenizi iyileştirir ve damar sağlığınızı destekler. Ayrıca beyninize kan akışını artırarak hafızayı ve bilişsel fonksiyonları güçlendirir. Egzersiz aynı zamanda stresi azaltır ve ruh halinizi iyileştirir. Ki bunlar da dolaylı olarak inme riskini düşüren faktörlerdir.
Asla benim yaşım geçti demeyin. Her yaşta yapılabilecek bir aktivite mutlaka vardır. Yeter ki isteyin ve küçük adımlarla başlayın. Belki bugün mahallede kısa bir yürüyüşle başlarsınız, yarın biraz daha uzatırsınız. Önemli olan süreklilik ve hareket etmekten keyif almak. Son olarak, 5. alışkanlık olarak stres yönetimi ve ruhsal dengeyi hayatınızda öncelik haline getirin. Günümüz dünyasında stres kaçınılmaz gibi görünse de onunla başa çıkma yollarını öğrenmek sağlığımız için kritik öneme sahiptir. Kronik stres, kan basıncını yükseltir, iltihabı artırır ve hormon dengenizi bozar. Tüm bunlar da inme riskinizi artıran faktörlerdir. Stresle başa çıkmak için nefes egzersizleri, meditasyon, hobi edinme, sevdiklerinizle vakit geçirme veya doğada zaman geçirme gibi yöntemleri deneyebilirsiniz. Bazen sadece bir fincan çay eşliğinde sessizce oturmak, zihninizi dinlendirmek bile büyük fayda sağlar. Hayata olumlu bakmak, minnettarlık duymak ve küçük şeylerden keyif almak ruhsal sağlığınızı güçlendirir. Bu sadece inme riskinizi azaltmakla kalmaz, aynı zamanda yaşam kalitenizi de önemli ölçüde artırır. Gördüğünüz gibi bu alışkanlıkların her biri bir puzzle'ın parçaları gibi. Her birini yerine koyduğunuzda sadece inme riskinizi azaltmakla kalmayacak, aynı zamanda daha enerjik, daha berrak zihinli ve daha mutlu bir yaşlılık dönemi geçireceksiniz. Bu adımları hayatınıza dahil etmek sandığınızdan çok daha kolay ve ödülleri paha biçilmez. Şimdi tüm bu konuştuklarımızı bir araya getirip size son bir mesajla veda etme zamanı. Sevgili dostlar, bugün sizlerle bir beyin doktoru olarak beni en çok şaşırtan, ancak aynı zamanda en çok üzerinde durmamız gereken bir konuyu, yani inme riskini bir gecede artırabilecek o alışkanlığı ve ona karşı alabileceğimiz önlemleri derinlemesine konuştuk. Hatırlayın, bu tehlikeli alışkanlık yetersiz ve düzensiz uyku alışkanlığıydı. Modern hayatın hızında uykumuzu hiçe sayarak bedenimize ve beynimize ne kadar büyük bir zarar verdiğimizi fark ettik. Kalitesiz uykunun kan basıncını nasıl yükselttiğini, iltihabı nasıl artırdığını ve kan damarlarımıza nasıl zarar verdiğini öğrendik. Ancak unutmayın, bilgi güçtür ve bu bilgiyi harekete geçirmek bizim elimizde. Sadece uyku düzenimizi iyileştirerek bile ne kadar büyük bir adım atabileceğimizi gördük. Her gece 7 ila 9 saat kaliteli uyku hedeflemek, uyku rutinleri oluşturmak, yatak odamızı bir huzur vahasına dönüştürmek, yatmadan önce ekranlardan uzak durmak. Tüm bunlar beynimizi ve kalbimizi korumak için atabileceğimiz ilk ve en önemli adımlardı.
Bu alışkanlığı değiştirdiğimizde damarlarımızdaki stresi azaltıyor, beynimizin kendini yenilemesine izin veriyor ve inme riskini önemli ölçüde düşürüyoruz. Konuştuklarımız sadece uykuyla sınırlı kalmadı. Beynimizi ve tüm vücudumuzu korumak için attığımız diğer adımların da ne kadar değerli olduğunu bir kez daha anladık. Yeterli su içmek, kanımızın akışkanlığını sağlayarak pıhtılaşma riskini azaltmanın ne kadar basit ama etkili bir yoluymuş meğer. Dengeli ve kalp dostu beslenme, yani bol sebze, meyve, tam tahıllar ve sağlıklı yağlarla dolu bir diyetin damarlarımızı nasıl güçlendirdiğini, iltihabı nasıl azalttığını keşfettik. Marketten aldığımız, içeriğini bilmediğimiz yiyecekler yerine evde sevgiyle hazırladığımız yemeklerin kıymetini bir kez daha hatırladık. Tuz oranına dikkat etmek, şekeri azaltmak, tabağımızı doğanın renkleriyle doldurmak. Bunlar küçük gibi görünse de uzun vadede sağlığımıza paha biçilmez katkılar sunuyor. Ayrıca düzenli fiziksel aktivitenin sadece bedenimiz için değil, beynimiz için de bir can suyu olduğunu gördük. Günde yarım saatlik tempolu bir yürüyüşün, kan basıncından kolesterole, kan şekerinden ruh halimize kadar her şeyi nasıl olumlu etkilediğini hatırladık. Dans etmek, bahçeyle uğraşmak, torunlarımızla parka gitmek. Hareket etmek için her zaman bir sebep ve bir yol vardır. Önemli olan, vücudumuzu tembelliğe teslim etmemek ve ona hak ettiği hareket özgürlüğünü tanımaktır. Ve tabii ki stres yönetimi ve ruhsal denge. Bu modern çağın en büyük meydan okumalarından biri olan stresle başa çıkmanın hem zihinsel hem de fiziksel sağlığımız için ne kadar kritik olduğunu bir kez daha vurguladık. Nefes egzersizleri, doğada zaman geçirme, hobilerimize yönelme veya sadece sevdiklerimizle keyifli anlar paylaşma. Bu basit uygulamaların kronik stresin yıkıcı etkilerini nasıl hafiflettiğini ve inme riskini dolaylı yoldan nasıl düşürdüğünü konuştuk. Hayata pozitif bir bakış açısıyla yaklaşmak, şükretmek ve anın tadını çıkarmak sadece hastalıklardan korumakla kalmıyor, aynı zamanda yaşamımıza anlam ve neşe katıyor. Unutmayın sevgili izleyicilerim, küçük değişiklikler hayatınızda inanılmaz büyük farklar yaratabilir. Bugün konuştuğumuz alışkanlıklar bir anda hayatınızı alt üst edecek köklü değişiklikler değil. Bunlar her birimizin kendi hızında adım adım hayatına katabileceği uzun vadeli ve sürdürülebilir adımlardır.
Kendinize karşı nazik olun, sabırlı olun ve bu yolculukta attığınız her küçük adımı takdir edin. Çünkü her bir adım daha sağlıklı, daha enerjik ve daha uzun bir yaşama doğru atılmış sağlam bir adımdır. Belki de bu video hayatınızda bir dönüm noktası olur. Belki de bu gece uykunuza daha farklı bir gözle bakarsınız. Yaptığınız veya yapmadığınız şeylerin beyniniz üzerindeki etkilerini düşünürsünüz. Sizden ricam bu konuda ne düşündüğünüzü, kendi deneyimlerinizi veya aklınıza gelen soruları yorumlar kısmında benimle ve diğer izleyicilerle paylaşmanızdır. Bu hep birlikte öğrenmemize ve birbirimize destek olmamıza yardımcı olacaktır. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız lütfen beğenmeyi unutmayın ve daha fazla bu tür bilgi dolu içerik için kanalımıza abone olun. Çünkü benim amacım sizin her yaşta en iyi hayatınızı yaşamanıza yardımcı olmak. Unutmayın, hayat her yaşta güzeldir ve sağlığımız bu güzelliğin tadını çıkarmamız için en değerli hazinemizdir. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Sağlıkla kalın.